Promosyon yarışına giren bankalar kesenin ağzını açtı, rekabet hızlandı. Promosyonlar yirmi yedi bin liraya kadar çıktı. Peki anlaşma süresi dolmadan bankayı değiştirmek isteyen emekliler ne yapmalı? Cayma bedeli çıkar mı? İşte detaylar.
Nereden geliyoruz?
Bir bankaya promosyon için başvurdum.
Ne kadar dediler?
yirmi yedi.
Vallahi ben yaptırdım, dört beş bin lira para aldım, fazla alamadım.
Promosyon yarışı kızıştı, rakamlar arttırıldı. Emeklilerse kararsız. En yüksek promosyonu veren yarışı kazanacak. Bu yüzden keselerin ağzı biraz daha açıldı.
Daha çok vereni seçiyor emekli.
Yeni promosyon rakamlarını açıklaması halinde bu yirmi yedi bin liralara kadar yükselen promosyonların ben kırk bin liraların da üzerine çıkacağını düşünüyorum.
S S K ve Bağkur emeklilerine yüzde on altı virgül altmış yedi, memur emeklilerine ise yüzde on beş virgül elli yedi oranında artış yapıldı. Haliyle promosyonlar da yükseldi.
Emekliler zamlı maaşlarını Temmuz'da aldı. Şimdi ise sıra promosyonlarda. Bankalar kesenin ağzını açtı. Promosyon yarışına girdiler. yirmi yedi bin lira promosyon veren banka var.
Diyor ki kredi kartını kullanırsan beş bin, maaşından dolayı şu kadar, toplam yirmi yedi yapıyor yani.
Bir anlaşma yapmıştık. Bir senem, bir buçuk senem ya geçti ya geçmedi.
Değiştirmeyeceğiz mi banka?
Yok.
Şimdi de rakamlara bakalım. Devlet bankaları sekiz ile on iki bin lira arasında bir promosyon veriyor. Ancak özel bankaların verdikleri promosyonlar on beş bin liradan başlıyor, yirmi yedi bin liraya kadar yükseliyor.
on yedi bin beş yüz liralık bir promosyon ve mevduat faizine yüzde kırk yedi oran veriyor. Faizde de yüzde sıfır faizli altmış bin liralık bir kredi imkanı veriyor. yirmi yedi bin liralık bir bankamız var. yüzde kırk dokuz da mevduata faiz veriyor.
Bozduğun zaman senden para kesiyor.
Peki emekliler banka değiştirmek isterlerse ne yapacaklar? Cayma bedeli var mı?
üç seneliğine söz verdiniz. Promosyon için bankaya maaşınızı taşıdınız. Bir sene geçti. Bir senesiyle siz üç bin lirayı zaten hak etmiş oluyorsunuz. Kalan altı bin lirayı da yeni geçtiğiniz banka promosyon ödemesi içinden eski bankanıza yolluyor.